Peki geldim, buradayım, evliliğimi gerçekleştirdim. Karşı taraf yani Amerika bu işin gerçekten bir evlilik mi veya formalite mi olup olmadığını kontrol ediyor.
Evet.
Evliliğimin formalite olmadığını nasıl kanıtlayabilirim? Ne tür şeyler sunmam gerekiyor bunun için?
Burada zaten en önemli konu gerçek bir evlilik yaptığınızı kanıtlayabilmeniz. Burada başvuruyu dosya üzerinden yapıyorsunuz. Her ne kadar günün sonunda sizi mülakata çağırsalar da tüm hikayeniz bir dosya içerisinde göçmenlik memurunun önüne gidiyor. O yüzden burada mümkün mertebe kanıtları ekleyebildiğiniz kadar eklemenizde fayda var. Yani gerçek bir evlilikte aklımıza gelen neler vardır? İşte bir düğün yapılır, belki öncesinde bir nişan olur. Düğünden sonra işte balayına gidilir. Ondan sonra ortak bir konut içerisinde yaşanır. İşte faturalar birlikte ödenir. İşte atıyorum işte evin bazı utility yani interneti ya da işte elektriği, suyu birisi bir eşin üzerine ise bir kısmı belki diğer eşin üzerinedir vesaire. Bunları daha sonrasında dosyalamak kalıyor geriye. Örneğin siz işte flört aşamasında yazışmalarınızdan tutun, işte düğün fotoğraflarınıza, yakınınızdaki insanların sizin evliliğinizle alakalı yazmış olduğu mektuplara. Örneğin balayına gittiniz. Balayına giderken uçakla seyahat ettiyseniz uçak biletleri, otel rezervasyonları, toplayabildiğiniz tüm bilgi belgeleri bu dosyaya eklemek gerekiyor evliliğin gerçek olduğunu göstermek için.